Sınava şu kadar zaman kaldı ve istediğin üniversiteye ulaşabileceğinden emin değil misin? Merhaba arkadaşlar, ben Efe Bekteş. 2023 yılında TÜBİTAK ek puanımla birlikte 500 puan aşarak birinci oldum. Bugün sizlere neden böyle hızlı üretilen bir YKS videosuna tıkladığınızı ve neden gelip de beni dinlemeye karar verdiğinizi anlatmaya çalışacağım. Sizin aklınızdaki şüphe aslında hayalinize ulaşıp ulaşamayacağınızın bir şüphesi. Yani diyorsunuz ki siz, ben şu an örnek veriyorum 60 netteyim. Hedefimdeki yer 100 nette. Ben bu 40'lık net şeyini sıçrayabilir miyim, sıçrayamaz mıyım? Bunun hakkında bir şüphe içerisindesiniz. Bu şüphenizi de giderebilmek için sizin bir nevi aklınızda bir plana ihtiyacınız var ve bu planın gerçekleşeceğine inanmaya ihtiyacınız var. O yüzden gelip de böyle bir videoyu izliyorsunuz. Şimdi bunun aslında çok eksik bir tarafı da var. O da şu. Siz bu işlemi yaparken aslında neden bunu yaptığınızı bilmiyorsunuz ve sadece tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz ve bu tarz videolarda zaman kaybediyorsunuz. Bunu geçebilmek için aslında kafanızda bunu inanmanız ve bir daha sorgulamanız lazım. Nasıl yani? Siz eğer bu hayalinize ulaşabileceğinizi tamamen düşünürseniz o zaman tek yapmanız gereken şey sınava çalışmanız olur. Ama siz böyle bir şüphe içerisine girerseniz o zaman bir kısır döngü içerisinde girmiş olursunuz. Nasıl yani? Örnek veriyorum, siz 10 ayda istediğim üniversiteye ulaşabilir miyim? Bir sürü yorumlarda da bu oluyor. 10 ayda mesela İTÜ'ye ulaşabilir miyim? 10 ayda Boğaziçi'ne, Koç'a gidebilir miyim? Bunu anlamanız için aslında çok basit yani. Sizin aranızdaki öğrenci grubuna bakın. Bir dershanede veya bir kursta veya okuldaysanız hemen hemen o öğrenci grubu sene sonunda ne yaptıysa siz de ona benzer bir şey yapacaksınızdır zaten. Çünkü hepiniz belli bir yarışın içerisindesiniz. Ama bu sorunun asıl sorunun nedeni insanların kendine güvenmemesi veya kendine inanmaması. Çünkü biliyor ki eğer bu hayalindeki şey ulaşılamayacak bir şey ise ileride mezuna kalacak. Eğer mezuna kalacaksa da bu 10 aylık süreç zarfında veya siz ne zaman izliyorsunuz o kadar süre zarfında yapacağı bütün o zorlu, meşakkatli çalışma yapmasına hiç gerek kalmayacak. İşte bu düşünce insanlarda böyle bir soruya yol açıyor ve bu tarz videoları izlememize ne oluyor? Yine tekrar ediyorum fark ettiyseniz. İşte bunu kırmamız için sizin aslında hedefinizin ne olduğunu iyi tanımlamanız ve buna inanmanız lazım ki bu düşünceyi aşın. Yani şunu kastediyorum. Örnek veriyorum. Siz mesela şu an 100 netlisiniz. Bunu aşmanız için bunu 110 net yapmak istiyorsunuz. Bu mesela çok az bir rastlanan bir şey. Genelde netler çok daha düşük oluyor. Sizin bunu yapabilmeniz için aslında bu kapasiteye erişen bir insanın nasıl düşündüğüne ulaşmalı. Ondan sonra da bunu belli bir zaman zarfında yapmalısınız.
Örnek veriyorum. Siz eğer 110 net yapan bir kişi gibi düşünemezseniz eğer zaten 110 neti yapamazsınız. Veya siz 110 net yapan gibi birinin düşündüğü gibi sorulara yaklaşmazsanız, uyku düzeninizi, beslenme düzeninizi düzenlemezseniz onun gibi olamazsınız. Bunu değiştirebilmeniz için aslında bu tarz videoları izliyorsunuz. Çok tekrar etse de. Çünkü aslında bir nevi beyninizi yeniden programlamaya, yıkamaya çalışıyorsunuz ki işte kafanıza belirlediğiniz işte 3-5 kişi derece öğrencisi, bu da nasıl bir lakapsa artık, onların videolarını izleyerek onlar nasıl yaklaşmış, onların yaklaşımlarından ortalama bir şey çıkarayım. Böylece bu programı zihnimde tekrar ederek başarıya ulaşayım diyorsunuz. Yani aslında yapmaya çalıştığınız şey, ya yaptığımız şeylerin büyük kısmında böyle bir örnek bulup onu tekrar etmek. Şimdi sizin aslında küpede bu örneği bulmakta zorlanmanız. Şimdi bir de ayrı bir şey. Sizin kendinize mesela bu kadar geldiniz bu videoya, belki 10 dakika sürecek ve bu kadar tekrar ediyor, bu kadar odaklandınız. Demek ki bu videoyu izleyecek kadar belli bir odak süreniz veya bu kadar bir isteğiniz var. Ama sizin gerçekten gözünüzü kapatıp 5 dakika 5 saniye düşündüğünüzde gerçekten siz başarabileceğinize inanıyor musunuz? Yani gerçekten ben işte 10 ay boyunca, şu kadar 3 ay boyunca, 2 ay, 2 hafta boyunca, bir gün boyunca bile oturacağım o masanın başına, işte çok %90 bir sıkıntı sorun olmadan sorularımı çözeceğim, sorularımı kontrol edeceğim. Bir zaman olacak arkadaşım çağıracak, yok sağ ol ben gitmiyorum diyeceğim. Bir zaman olacak işte bir yemek olacak, oraya gitmeyeceğim. Bir zaman olacak telefona bakmak isteyeceğim, bakmayacak. Ve ben bu dikkat dağıtıcılardan zamanı %90 %95'inde kendi isteğimle kurtulup başarabileceğim. Ve bunun ardından da bunu sürekli yaptıktan sonra başarıyı görmeye başlayan, buna inanıyor musunuz? İşte aklınızdaki bu şüphe aslında bu tarz videoları izlemesi neden oluyor. Bu da aslında bir nevi kötü bir şey. Çünkü siz aslında arada kalmışsınız. Şöyle diyelim, birinci öğrenci diyelim, hedefi olmayan öğrenci diyelim. Hedef yok. Bir de ikinci öğrenci de bizim çalışkan öğrencimiz olsun. İdeal öğrenci diyelim. Siz bu ikisinin arasında kaldığınız için aslında gelip de video izliyorsunuz. Yani aslında şöyle diyelim, sizin zihninizde belirli bir düşünce, bir istek var. Bu eğer ailenizden olur, örnek veriyorum. Çocuğum okusun da doktor olsun, bir yere ulaşsın, bu istek var. Bu istek sizi çalışmaya itiyor veya arkadaşlarınıza karşı belki bir üstün gözükme, daha statü sahibi olma veya sizin para kazanıp durumunuzu kurtarma. Neyse, böyle bir isteğiniz var ve bu istek sizi aslında çalışmaya itiyor. Ama bu istek yeterli olmadığı için siz ne yapıyorsunuz? Çalışamıyorsunuz. Ama çalışmak yerine, örnek veriyorum, bu tarz videolar izlemek yerine başka daha boş videolar izlemek yerine bunu tercih ediyorsunuz ki bir nevi bu büyük bir istek potansiyeliniz olsun. Bir baraj gibi düşünelim bunu. Bu baraj gibi olan şey çok yüksek seviyede olmadığı için, daha düşük olduğu için hafif bir akıntı yapıyor. Onu da aslında bu tarz videolardan geçerek izlenme sağlıyor. İzlenmeye dönüşüyor bu. Bu şimdi bu tarz kanallar için iyi olsa da sizin için iyi bir şey değil. Yani bu yüzden sizin yapmanız gereken şey aslında bir nevi bu içinizdeki iradeyi arttırarak bu video izlemek işinden çıkıp gerçekten çalışmaya başlamak. İşte bunu yapabilmeniz için de aslında Birincisi hedefinizi tekrardan düşünmeniz lazım. İkincisi de gerçekten düşünüp kendinize bir nevi inanmanız lazım. Buna leap of faith diyorlar. Yani sanki bir şey atladığınızda bir başarıya ulaşacakmışsınız gibi düşünün. Şöyle diyeyim. Yani mesela böyle bir yer var. Buradan atlayınca buraya çıkabileceğinizi düşünmeniz lazım. Veya şöyle bir şey olabilir. Bir yere atlayacaksınız. Tam başaramayacağınızdan emin değilsiniz. Ama yine de atlıyorsunuz ki kendinize güveniyorsunuz, onu deniyorsunuz. İşte bu mesele. Bunun önemi de şu yani sizin diğer öğrencilere kıyasla daha çok iradenizin olması demek eksponansiyel bir şekilde sizin daha iyi gelişmenize sebep oluyor. Örnek veriyorum, siz buradasınız. Her gün mesela %1 daha iyi olsanız bu işte 1.01'in 200. kuvvetine geldiği zaman çok büyük etkilere yol açacağı için siz insanların önüne geçmiş olacaksınız. Bu da aslında X, Y, X, X zamanda Y netteyim, Z nette ulaşım videosu vardı. O aynı o videoda anlattığım gibi sizin yani hedefinizdeki bu şüpheyi gidermenizi sağlayacak. Çünkü aslında düzenleyecek olursak bunun mantığı biraz şöyle. Sizin aklınızda belli bir zaman var. Belli bir hedef var ama gerçekleştiremeyeceğinizi bilmiyorsunuz ve bunun için bir çabaya girip girmeyeceğinizi hesaplamaya çalışıyorsunuz. Yani bu biraz aslında ROI gibi, yani Return on Investment, yani yaptığınız yatırıma karşı beklediğiniz şey. Örnek veriyorum. Diyelim ki siz belirli bir zaman harcayacaksınız. Belirli bir efor harcayacaksınız. Çaba diyelim. Ve bunun sonucu aklınızdaki soru şu. Ben üniversiteye ulaşır mıyım? Peki bu soru sizi neden meşgul ediyor zihninizi? Diyebilirsiniz ki ben normal mantıklı bir şekilde düşünsem, bu hedefime ulaşsam da ulaşmasam da ben bir öğrenci olduğum için ve bu çalışmaktan başka çok bir asıl amacım olmadığı için ve aynı zamanda eğer bu sınavda başarısız olsam bile seneye mezuna kaldığım durumda zaten tekrar aynı konuları göreceğim için bu sene ne kadar çalışsam o kadar kâr olacağı için bu soruyu hiç düşünmemem bile lazım. Ama ben şunu biliyorum ki ben zamanında belki de burası birinci sınıf olsun. Birinci sınıftan 8'de biraz çalıştım. Böyle az çalıştım, çalıştım, çalıştım. 8'de az çalıştım. 9'da, 10'da, 11'de bir şey yapmadım. Şimdi 12'de benim bu kadar çalışman gerekecek. Ondan sonra tekrardan ekliyorum. Tekrar düşecek. Üniversite 1'de 13. sınıfta diyelim. Düşük bir seviye. Böyle bir dönüşüm olduğu için burada aslında sizin zihniniz diyor ki bir dakika, ben her zamanki gibi belirli bir düşünme tarzım var. Belirli bir hayat tarzım var. Ben buna feragat etmek istemiyorum. Ama aklımdaki bir hedefime bir nevi işte ailemden, kendimden veya çevreme göre kıyaslamadan bir hedefim oluşmuş. Bu hedefime ulaşmak istiyorum. Ama bu hedefime ulaşmak için gerekli olan çabayı gösterip göstermeyeceğimi bilemiyorum. O yüzden bir nevi kafanızda siz bunu tartıyorsunuz ki Bu zihninizin yıllardan beri gösterdiği bu çalışmaktan uzak olan tarzın zıttını yapacak kadar çaba göstermeye değer mi diye bir ölçüm yapıyorsunuz. Bunun örneği çok güzel. Bir örnekle şöyle ifade edilebilir. Mesela çok kişiye sorsanız işte zengin olmak istiyor musunuz? Çoğu insan evet diyecek. Peki zengin olmak için çabayı göstermek ister misiniz deseniz çoğu insan bunu hayır der. Örnek veriyorum, tabii ki tek şey çalışmaz değil de etken. Mesela 10 yıl boyunca günde 12 saat çalışma gözüne alır mısınız dediği zaman insanların çoğu hayır diyecektir. Ama zenginliğe evet demeleri gibi. Buraya kadar geldiğiniz aşağıdaki eklentileri kullanarak kısa videoları engelleyen eklentileri kullanabilirsiniz. Bu sayede birincisi ders çalışırken örnek veriyorum bir TYT matematik videosu izlerken bu video gibi çok da önemli olmayan videoları izlememiş olursunuz. İkincisi de bunun sonucu olarak odağınız artacağı için diğer öğrencilerin önüne geçmiş olursunuz. Çünkü aslında bu sınavın amacı bütün bu şeyde anlatmaya çalıştığım gibi sizin gibi düşünen, yani sizin gibi bu tarz şüpheleri olan öğrencileri bu tarz videoları izleyerek ve onlardan daha iyi bir çıkarım elde etmeye çalışarak belirli bir yazılım geliştirmek ve o yazılımı olabildiğince ders çalışma sürecinde konu öğren, soru çöz, soru çözümü izle, konu öğren, soru çöz, bu süreci tekrar ede ede onları geçmeye çalışmak diyorum. Kolay gelsin.